Gezi'nin on ikinci yılında yitirdiklerimizi anmak ve gençliğin Gezi'nin yolundan direnişe devam ettiğini hatırlatmak için bir araya geldik. Bundan on iki yıl önce iktidar sahipleri kent hakkında bir saldırı gerçekleştirerek Taksim Meydanı'nda bulunan Gezi Parkı'nı yıkmak istedi. İktidarın yasaklarına, saldırılarına karşı dört bir yandan üniversitelerden meydanlara Gezi'nin ateşi yakıldı. Direniş sırasında yedi kişi polis saldırılarıyla katledildi. Çok sayıda kişi yaralandı. Bugün de kaybettiklerimizin öfkesiyle kampüsümüzde Ankara Üniversitesi, Üniversitesi öğrencileri olarak buluştuk. Ethem'in, Berkin'in, Ali İsmail'in ve kaybettiklerimizin hesabını sormak için on iki yıldır meydanlara onların direnişini taşıdık. Çünkü katilleri, azmettiricileri birer birer aklanırken adaletin adliye koridorlarından gelmediğini biliyorduk. Bu yüzden de Gezi'den bugüne direnişi her bir kampüsten sokağa övdük. Geçtiğimiz on iki yılda da Gezi şehitlerinin anısını, sesini mücadelemize yaşattık. Boğaziçi direnişinde her bir kampüsü direniş alanına çevirirken, halkların iradesi gasp edilirken, tutak-, tutuklamalar ve yasaklar sürerken onların anısı mücadelemizde yaşadı. on dokuz Mart'tan bir Mayıs'a değin büyüyen gençlik mücadelesinin arkasında da Gezi'nin mirası yattı. Ali İsmail'in özgür düşleriyle, Berkin'in büyüyen mücadelesiyle, Ethem'in emeğiyle her bir sokağa adımladık. Barikatlarda kol kola durduk. İşbirlikçi Ö G B'lerin orantısız şiddetine maruz kalmış olsa da onların anılarını kampüslerden yaşattık. Hacettepe'den Gölbaşı'na Ali İsmail'in mücadelesi kampüslerimize sesini buldu. Bu ses yükselmeye devam edecek. Bugün de Ankara Üniversitesi Rektörlüğü önünde kampüsümüze takılan demirliklerin arkasından Gezi şehitlerini anıyor ve basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Gezi bugün de iktidara korku salmaya devam ediyor. Korku salmaktadır ki iktidar sahipleri tarafından Gezi direnişi kriminalize ediliyor. Ancak nafile. Biz Gezi'yi, Gezi tutsaklarını, hocalarımızı, sıra arkadaşlarımızı savunmaya devam edeceğiz. on dokuz Mart'ın bir Gezi'ye dönmesinden korkan iktidar yine öncelikle üniversiteye saldırdı ve pek çok Ankara Üniversiteli hukuksuzca ev baskınlarıyla gözaltına alındı. Biri Ankara Üniversiteli, ikisi ODTÜ'lü arkadaşımız sokakları doldurduğu için yirmi günü tutuklu geçirdi. Gezi'nin iktidarda yaşattığı korku ile yirmi Mart'tan doğan direnişimizin ardından kampüsümüz bir cezaevine çevrildi ve demir parmaklıklar takıldı. Ancak bizi ne tutuklamalar ne kapıya diktiğiniz demir yıldıracak. on dokuz Mart'tan bugüne tutuklu bulunan tüm arkadaşlarımızı alacağız. Gezi'den Beyazıt'a miras bildiğimiz mücadelede yan yana geleceğiz. Kampüslerden sokaklara Gezi şehitlerinin mücadelesiyle yürüyoruz. Her adımımızda onları hatırlıyoruz. Katiller hesap verene, kaybettiklerimizin düşlerindeki özgür dünyayı gerçek kılana dek direnişimizi sürdüreceğiz. Bu yılda Gezi'nin on ikinci yılında Gezi şehitlerinin öfkesiyle hesap soracağız. Meydanları dolduracağız. Polis kurşunuyla katledilen Ethem Sarısülük'ü anmak için vurulduğu saatte, vurulduğu yerde Güven Park'ta on yedi otuz beşte buluşacağız. Tüm Ankara Üniversiteleri de meydanlara Gezi şehitlerinin anısını yaşatmaya çağırıyoruz. Gezi şehitleri onurumuzdur.
Gezi şehitleri onurumuzdur. Gezi şehitleri Onurumuzdur.
A K P'den hesabı gençlik soracak.
A K P'den hesabı gençlik soracak. A K P'den hesabı gençlik soracak.